Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Saadat ashab Resulallah, meded ya meşayihina destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna ve suhba ve hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler Allah'ın zikriyle ancak rahat eder, itminan bulur diyor Allah Azze ve Celle. Bu dünyada insanlar itminan arıyor, rahatlık arıyorlar. Kalplerini mutmain olsun diye uğraşıyorlar. Onun ancak Allah'ın zikriyle olur. Allah'ın zikriyle kalpler mutmain olur. Şimdi çeşit çeşit akla hayale gelmeyen şeyleri bu insanlar kalplerini mutmain etsin diye, rahat etsin diye, huzurlu olsun diye deniyorlar, uğraşıyorlar, bir şeyler yapmaya uğraşıyorlar. Ama bir fayda etmiyor. Onların işte yok meditasyon yapacak, bilmem yoga yapacak, yok bilmem öteki türlü, bu türlü bin tane saçma sapan şeyler var dünyada. Bunu yapınca şey yaparsın. Onu kim denemiş de itminan bulmuş diye sorarsan onun cevabı yok. Bu yapılıyor, oluyor diyor. Olmuyor. Katiyen olmuyor. Hep dedikleri çünkü para veriyorlar, o kadar eziyet çekiyorlar ki biz kendi kendilerini kandırıp bizim kalbimiz mutmain oldu diye kalbimiz rahat etti. Kalbimiz de senin nefsin ancak rahat etmiş olabilir. Kalple alakası yok. Kalp başka. Kalp ruhtur. Nefis ruhla, ruhaniyetle alakası olmayan, onun terbiye olması lazım. O da terbiyesi Allah'ın zikriyle, Allah'ı hatırlamakla. Zikir demek Allah'ı hatırlamaktır. Allah Allah diyerek insan Allah'ı hatırlar, ilk başta diliyle hatırlar, konuşur. Ondan sonra kalbine işler o zikir. Öteki türlü putun karşısına durup da onun gibi yapayım dersen hiçbir şey alamazsın. Sana daha fazla huzursuzluk verir, rahatsızlık verir. Çoğu insan hayatlarını karartmış o putların karşısına durup onlar gibi yaparak. O hiçbir şey yok. İnsan, Müslüman bilhassa Allah'ı hatırlaması lazım. Allah'ı zikretmesi lazım. Allah Azze ve Celle'nin bize söylediği, bizi yaratan, bizi nasıl çalışacak, kalbimizi nasıl çalıştıracağını bizi yaratan biri şey yapan, suneden Allah Azze ve Celle yarattığının neye ihtiyacı olan olarak söyler. Sana arabaysan sana benzin lazım. Yok mazot arabaysa mazot arabası korsun. Ama öteki türlü şey yapmaya bilmeden onu su korsan hiçbir işe yaramaz. Onun için zikir, Allah'ın zikri büyük bir nimettir bize. Büyük bir güzelliktir. Sen her defa tesbihle de yapsan, Allah'ı hatırlasan da gene o zikir olur. Gel, kalbinden de geçirsen Allah Allah diye, o da kalbini itminan eder. İşlerini rast gider, için rahat eder. Allah seninle beraber olur. Ana Bismillahirrahmanirrahim. Hadis-i kutsidir. Ana celis men zekereni. Ben beni zikredenle beraberim. Onun arkadaşıyım, onunla otururum diyor Allah Azze ve Celle. Onun tabii mekandan münezzehtir. Ama şey olarak demek ki Allah onu zikredenle beraberdir. O da en büyük arkadaş, en büyük şeyden güzellik odur. Seninle beraber Allah, seninle beraber olması, sana karşı olmamasıdır. Allah zikrini daim etsin kalplerimizde, her zerremizde inşallah.